Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, sezon bit, e, kupa ligi bitti. E, gelen M kutuyu açacağız ve Brawl Pass'te biriktirdiğim büyük kutu ve savaş kutuyu açacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük kutuları ve savaş kutuları var. İlk önce şu marketteki ücretsizi alayım arkadaşlar. Sonra buradaki ilk büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. elli sekiz altın. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Savaş kutusunu açalım. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Bu büyük kutudan, bundan da çıkmayacak herhalde. Bundan da çıkmadı. Son büyük kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. İnşallah çıkar. Bastım. Bundan da elli beş altın çıkmadı arkadaşlar. Şimdi buradaki M kutumuza geçmeden önce ilk büyük kutuyu açmak istiyorum. Açtım arkadaşlar. altmış yedi altın bundan da çıkmadı herhalde. Bundan da çıkmadı. Açtım arkadaşlar M kutuyu. İnşallah altı yazar. Ne zamandır çıkmıyordu karakter. beş yazdı. Arkadaşlar gerçekten bütün ümitler tükendi ya. dört yüz tane katlayıcı verdi ama gerçekten ne zamandır istiyordum. Çıkmadı. Oranımız kaç oldu bir de ona bakalım. Şöyle. Arkadaşlar oranımız niye yükselmedi gerçekten anlamadım. Bir sürü kutu açtık, oranımız yükselmedi. Şöyle e, kuzenimle birlikte bir çift hesaplaşma gireceğiz arkadaşlar.
O bunu bile bile gitti Ayşegül.
Şöyle başlatacağım.
O bunu bile bile gitti.
İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Karakter çıkmadı, onu telafi eder.
Ve bunu bile bile gitti. Kim sana söyledi Ahmet diyor?
Sen o üstteki kutuları al.
Ben söyledim, sor annene sor.
Ben şu alttakini alırım.
Annene de sor, bizi gördü kendisi.
Şuradakileri alayım ben. Sen al onları. Aa, ben şuradakileri alırım. Bayağı yükle başlayacağız bence. Bekle, yardıma gelelim şimdi. Şunu da alayım.
Değil. Yok yok, o yüzden değil. Paranın babam öldüğünde de aynı şeyi yaptı.
Şanslı çıktık. Yanımıza bir sürü kutu çıktı.
Babam ölüyken sıfır satın aldı.
Bir kutu daha. Yanıma gel.
Aynı şeyi yaptı. Aynı şeyi yaptı.
Arkadaşlar beş bin vuruyorum, anlamadım ben de. Allah.
Yok, öyle denk geliyor.
Brock bir dibime gel, sana bir tek atayım. Daryl git buradan. Arkadaşlar şeye bakacağım ya. Gel.
Çünkü adamlar adamların çocukların işlerine göre ayarlamaları lazım.
Ben de adamları bir bulalım. Şu Carl'ı sıkıştırdım herhalde.
Sen alttan git, ben buradan gidiyorum. Aldın sen o karı, aldın. Tamam, helal olsun. Aldın Jackie'yi de, helal.
Tamam mı? Ben
Tamam. Şu Daryl'ı alalım. Aldım ben Daryl'ı. Oha, tek atıyor. on beş yükle. Çok şanslıyız.
Ben zaten ben sana söylüyorum.
Salalım mı? Bekle biraz salalım. İlk şundan bir ulti doldurayım. Tamam mı? Şey yapalım. Ben ulti doldurup yanlarına teleport alayım. Hepsini alayım. Tamam mı? Ulti doldurmamı sal. Sen vurma. Geç arkama sen.
Erkek dediğim böyle olur Ayşegül.
Sal bana, sal. İnşallah. Abi ben öldürmeyeceğim. Bırak bırak gel. Ulti atıp yanında tek atacağım, izle. Alo. <laughs> yedi bin vuruyorum ya. Arkadaşlar yedi bin vuruyor. Bayağı iyi. Şöyle bir maç daha atacağız arkadaşlar şimdi. <clears throat> Hazır ver.
Kendi başlarına bakmadılar. Hepsi götlerine.
Arkadaşlar karakter çıksaydı o güç puanlarını da saklıyordum ama çıkmadı. Üzücü bir durum oldu ya. Bayağı kutu açtık. dört büyük kutu, bir savaş kutusu, bir demir kutu. Sen buradakileri alır mısın? Alırsın sen oradakileri, hadi. Gel ya. Abi az önceki gibi şanslı bir yerde doğmadık. Gel sen o üsttekiyi al. Vurdum ona. Vurdum. Al. Tamam, ben buradakini de alırım Rico'dan. Allah. Kol, Bo varmış. Bo'yu al onu Bo'ya. Aa. Help. Help. Aldın aldın, kaç.
Söylemiştim.
Aldım ha. Ultimi şey yapacaktım da canım azdı. Işınlanamadım.
Yok. Hayır, alacağımız yok.
Seni bekliyorum.
Kaç tane getirdin?
Az önceki kar iki yüklüydü. Nasıl öldürüyorduk? Şimdi on yüklü geldi. Sen pussana çalıda ya. Sen burada pus, ben de burada pusayım. Biraz adam bekleyelim. Aynı anda şu ortadan gelirlerse bitiririz. Hadi bakalım. Ha, hesaplaşma. Bekle gelsinler. on yüklü olsa bile alırız. Bir gelsinler önce. Pusalım biraz. Aha, dur dur. Karlı alırız ya bence, değil mi? Hayır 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 hayır.
Şimdi senin annen baban.
Hayır abi. Nasıl vuruyor ama karlı ya.
Kokluyorlar ama
Bir tane daha vursam almıştım.
biri de Ayşegül.
Arkadaşlar. Kupa kastık.
Böyle yapıyorlar.
Bir maçta başka bir karakterle alalım. Savaş topu girelim ya. Savaş topu. Sen Mortis al yine. Mortis iyisin savaş topunda. Arkadaşlar. Bir kill ben alamamışım. Surge ne yapıyorsun? Surge ne yapıyorsun abi? Hı, bir şey yapıyormuş, anladım şimdi. Öl artık be. Salın bana, ben burada pusacağım. Ver topu, ben atarım onu. Aha. Salak gibi adamlar. Ne, biz nasıl dalıyoruz? Ha, G G oldum.
Canlı derse giriyor musun?
Ha! Aha. Kastı.
Abi bekle, ben kalenin önünü kıracağım, bekle. Ya da kırmayayım ya.
Günde altı saat ders.
Ölecektim yoksa ben o Crow'a. Salak abi, bizim adam salak. Rico ve Colt aynı takıma gelince bitiriyorlar ya. Tamam bizde. Gol yemeyiz. Abi ne yapmaya çalışıyorsun Rico? Sen duvar arkası mı gol atacaksın abi? Ne oldu ya? Ah, gol yedik bence. Yok, yemedik. Doğun, hepiniz doğun. Bizim herif de doğsun da.
Yetmiyor benim mesela, bir de canlı dersler. E bana şeye
Of, son anda tuttum. Tamam sen al onları. Colt'u alamazsın ama.
Aynen.
Uh! Helal Surge at ya. Surge at. Surge ne oyalanıyorsun abicim?
Kira mı ne ödeyeceğiz?
O golü atman lazım senin ya. Surge sen o golü atman lazım. Atamadı. Arkadaşlar Crow'u falan alsam kalenin önünü kıracağım ya.
Evet, canlı, canlı dersi çok iyi biliyor musun? Öğrenciler
Ha, gol mü yedik? Yok. Ver pası. Oo harika yani. Yuh. Al sen onu. Tut. Yürü kaleye. Berabere bitecek ya. Adamlar çok iyi oynuyor. Tamam. Tamam hadi. Ben Crow şuradan alabilirsem. Oha. Hayır hadi. At ileri. Abi yok ya, sıkıntı. Adamlar normal kalenin içine girdi, yapacak bir şey yoktu. Son saniye atamayız ki zaten.
Ben annemin karşısı.
<gasps> Nasıl öldüm orada ya? Bitti. Kupa kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.